Dilerseniz Fırat Akdeniz sizle başlayalım. Siz de yıllardır kayıpların akıbetini soran ailelerdensiniz. İşte Cumartesi annelerinin sembol isimlerinden Emine Ocak'ı kaybettik. Yani Emine Ocak'ın adalet arayışı ile ilgili neler söylersiniz? Bu kayba dair duygularınız neler?
Şüphesiz ki dün yitirdiğimiz Emine Ocak bizim için kayıp mücadelesi yürüten insan hakları savunucuları için çok büyük bir kayıp, çok büyük bir acı. Gerçekten bizim bu mücadelenin sembol isimlerinden birisidir. Hatta en öncü isimlerden bir tanesidir Emine Ocak. Kendi hikayesi tabii ki 21 Mart 1995 tarihinde oğlu Hasan Ocak'ın gözaltına alındıktan sonra başlıyor. O akşam eve arayıp ben balık alacağım, siz yemek yapmayın dedikten sonra Hasan Ocak'tan bir daha haber alınamıyor. Tabii ailesi duyarlı bir aile. Kendi mücadelesini ertesi günden hemen başlayıp Hasan Ocak'ı aramaya koyuyorlar. Ciddi bir kampanya yürütüyorlar Ocak ailesi. Hem Hasan Ocak'ın sevenleriyle, hem Hasan Ocak'ın mücadele arkadaşlarıyla, hem oradaki duyarlı sivil toplum kuruluşlarıyla yaklaşık 55 gün süren bir mücadele, bir hakikat mücadelesini yürütüyorlar Ocak ailesi. Ve 55 günün sonunda Hasan Ocak'ın cansız bedeni Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı'nda işkence edilmiş halde bulunuyor. Maalesef o dönemde Ocak ailesinin özellikle hem hukuksal anlamda yaptığı mücadelenin yani mücadelenin bir sonraki kuşağa örnek açısından çok önemli, çok kıymetli olarak görüyoruz, biliyoruz. Çünkü o dönem ilk defa gözaltında, devlet tarafından gözaltında kaybedilen bir kişinin akıbetini bizzat devlet tarafından kabul ediliyor. Yani o dönemin DYP, CHP koalisyonunun İnsan Hakları Bakanı Algan Hacaloğlu o dönemdeki süreci Hasan Ocak'ın gözaltında kaybedilme olayını kabulleniyor. Resmi olarak kabulleniyor ve bu devletin aslında 90'lı yıllardan daha çok sistematik ve bir devlet politikası haline getirdiği gözaltına zorla kaybetmenin ilk inkarıdır ve ilk resmi kabulüdür Hasan Ocak cinayetiyle ilgili, Hasan Ocak'ın gözaltına kaybetmesiyle ilgili ve aile bir kampanya sonucu Hasan Ocak'ın cenazesine ulaşıyor ve cenazesi işkence edilmiş halde bulunuyor. Yüzü parçalanmış ki tanınmasın diye, vücudunun diğer parçaları, organları, vücut bütünlüğü korkunç derecede bozulmuş. Ve Hasan Ocak'ın aslında o dönemde rutin bir şekilde gözaltına alındığının da şey ortaya çıkıyor, durumu ortaya çıkıyor. Çünkü elinde, parmağında mürekkep, işte kemerinde, pantolonun içindeki kemerin olmaması, işte ayakkabı bağcığının olması belli ki bir gözaltı rutin işlemlerine tabi tutulduğunun da göstergesidir. Ve devlet ilk defa suçüstü yakalandı o süreçte Hasan Ocak'ın gözaltında kaybetmeyle ilgili. Aynı akıbeti O Hasan Ocak'tan 3 ay önce gözaltına kaybedilen Rıdvan Karakoç'un da cenazesi aynen Altınşehir Kimsesizler Mezarlığı'nda ortaya çıkıyor. Ve aile Hasan Ocak'ın 17 Ocak'ta cenazesi ortaya çıktıktan sonra 27 Mayıs'ta, özür dilerim, 27 Mayıs'ta bir grup aileyle birlikte gözaltına kaybedilen, evlatını kaybeden annelerle birlikte Emine Ocak'ta Galatasaray Meydanı'nda bir oturma eylemine giriyorlar ve o gün bugündür yaklaşık 30 yıldır Türkiye'nin değil belki dünyanın en uzun süreli soluklu vicdan eylemi günümüze kadar geliyor ve hala da devam ediyor. Ve bu mücadelenin belki de en başat rolü, en önemli simgelerden biri olan Emine Ocak gerçekten çok şey borçluyuz. Bugün eğer hala bazılarımız hayattaysa, bazılarımız yaşıyorsa gerçekten o annelerin verdiği mücadele sayesinde yaşıyoruz. Çünkü o mücadelenin verdiği ruh, o mücadelenin verdiği kararlılık belki de birçok insanın gözaltına zorla kaybetmesine, faili meçhul cinayete kurban gidilmesine, yargısız infaz edilmesini de önünü açtı. Elbette ondan sonra olduğu yaşandı ama en azından sistematik olarak bir düşüş de oldu 95 yılından sonra ve bu mücadele bugün de bizler 3. kuşak kayıp yakınlar olarak hala sürdürüyor ve sürdürmeye devam edecektir.
Fırat Akdeniz, size devam edecek olursak, yani siz de aynı zamanda hem İHD Kayıp Komisyonu üyesi hem de kayıp yakınısınız. Yani 90'lardan başlayan faili meçhul cinayetler ve kayıpların akıbeti konusunda nasıl bir mücadele yürütülüyor? Bu mücadelenin nasıl bir önemi var?
Ölüm ile hafıza arasında çok ciddi bir ilişki var. Çok güçlü bir bağ var aslında. Toplumun ölümle kurduğu bağ sanıldığından çok daha güçlü bir bağdır. Ve siz bu bağı ortadan kaldırdığınızda bu bağ bir müddet sonra bir direniş, bir mücadele hattına dönüşüyor. Bakın 100 yıl önce bu topraklarda siz Şeyh Said'i idama götürdünüz. Şeyh Said'in cansız bedeni ortadan kaldırdınız ve yok ettiniz. Ama insanlar Şeyh Said'le kurduğu ilişki, Şeyh Said'in düşüncesi, Şeyh Said'in mirası, Şeyh Said'in bıraktığı değerleri yok edemediniz. Onu ortadan kaldıramadınız ve o nesilden nesile, kuşaktan kuşağa bugünlere geldi. Tıpkı Seyit Rıza gibi, Kürt önderlerinden Seyit Rıza gibi. O da direnişin birer sembolü olarak Kürt'ün hafızasında yer edinmiş ve bugüne kadar gelmiş. Ya baş eğmeyen bir direniş abidesi olarak her Kürt'ün kalbinde yer alıyor. Ve sizler onun cenazesini de ortadan kaldırdıktan sonra toplumun onlarla kurduğu bağı ortadan kaldıramıyorsunuz maalesef. İnsanların bedenini ortadan kaldırsanız bile onun bıraktığı miras, onun bıraktığı değer, onun bıraktığı o mücadeleyi siz yok edemiyorsunuz. Tıpkı 90'larda, özellikle 90'ların başında, 90'ların ortasına kadar gözaltında kaybedilen, zorla kaybedilen, faili meçhul cinayete kurban gidenlerin, ailelerin yıllardır ısrarlı mücadelesinin sonucu Galatasaray Meydanı'nda yükselen o direniş hattına kadar ki dönem. Yani 95 yılına kadar özellikle Kürdistan coğrafyasında yıllarca annelerimiz karakol kapılarında, adliye koridorunda kendi kayıplarının akıbetini sormaya çalıştılar. Ve devlet hepsine ortak bir dil kullandı. Ve devletin aslında Kürt'le kurduğu ilk cümle inkar cümlesidir.
Ve tek bir cümle kurdu onlarla. Biz bilmiyoruz kaybınızı. Aslında bu inkar 100 yıl önce bu topraklarda yeşermişti zaten. Kürdün diline, Kürdün kültürüne, Kürdün kimliğine, Kürdün coğrafyasına, Kürdün isimlerine o inkarla başlamıştı. Ve 100 yıl sonra geldiğimiz yer bir inkardan bir varlık tanıma meselesine döndü bu mücadele. Tıpkı kayıp yakınlarının 95'te ilk defa kayıplar meselesini kamusal alana taşıyarak, kayıplarımız nerede? Kayıplarımızı sağ aldınız, onları sağ istiyoruz mücadelesinden sonra bugünlere taşıyan ve bugünlere gelen o hafızadır, o birikimdir, o mücadele geleneğidir. Ve bizler de özellikle annelerimizin, bu mücadelede öncü olan annelerimizin mirasını taşımak, onların o kayıplar mücadelesine verdiği mücadeleyi geleceğe taşımak ve son kaybımız bulana kadar bu mücadelemizi sürdürdüğüne dair ki verdiğimiz sözlerin üçüncü kuşak kayıp yakın olarak bunu ileriye taşıyacağımıza ve annelerimize verdiğimiz sözün yerine getireceğimize bir kez daha burada sizin huzurunuza dile getirmek isteriz.
Yani Fırat Akdeniz zaten Adalet arkadaş birçok konuyu açtı. Şimdi 27 Şubat'ta Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'ın çağrısının ardından yürütülen barış ve demokratik toplum süreci devam ediyor. Yani bu süreç kapsamında işte günlerdir gündemde komisyonların kurulması gündemde. İHD ve kayıp yakınları olarak siz de yıllardır hakikatleri araştırma ve yüzleşme komisyonu kurulmasını istiyordunuz. Tam böyle bir dönemde yine bu hakikatleri araştırma ve geçmişle yüzleşme komisyonu da kurulmalı mı? Neler söylemek istersin?
Şüphesiz ki içinde bulunduğumuz süreç çok kıymetli, çok değerli. Yani son 10 yıllık süreç olağanüstü bir savaş dönemi, olağanüstü bir hak ihlali, olağanüstü bir insan hakları ihlali sürecinden geçtik. Gerçekten yaşam hakkı elinden alındı. En basitinden ölülerimiz günlerce sokak ortasında bedeni çürümeye terk edildi. İnsanların mezarlarına saldırıldı bu süreçte. Yani insanın 100 yılda ömrüne sığdırmadığını biz şu 10 yılda ömrümüze sığdırdık. Yani şehir savaşlarını sığdırdık, darbe sürecini sığdırdık, pandemi sürecini sığdırdık, deprem sığdırdık, savaşları sığdırdık. Gerçekten bu bizim bu coğrafyanın kaderi ve bu coğrafyanın belki de bir talihsizliğidir. Şüphesiz ki daha düne kadar savaşı konuşuyorken bugün toplumsal bir barışı konuşmamız çok kıymetli, çok değerlidir. Biz kayıp yakınları olarak da insan hakları savunucuları olarak da yıllardır bu barışın tesisi, toplumsal bir barışın mütabakatın sağlanması noktasında İHD'nin bugüne kadar üstlendiği rol ve misyon ortada. En son ki yaşanan tören sürecinde de İnsan Hakları Derneği bu işin en başat rolünü üstlendi ve sorumluluğunu evet üstlendi.
Yani envanter listesi de teslim edildi.
Tabii ki biz gerçek bir barış sağlanmadan kendi kayıplarımızla yüzleşmeyeceğimizi çok iyi biliyoruz. Ancak toplumsal bir barış, toplumsal bir mütabakat sağlanırsa kendi kayıplarımızla yüzleşmekten Kayıplarımızın akıbetinin ortaya çıkmasını biliyoruz. Ve bildiğimiz için bu yüzden barış sürecini bu yüzden çok kıymetli buluyoruz, çok, çok değerli buluyoruz. Elbette bizim mücadelemiz 30 yıl önce şunu söylemiştik. Dirisini aldığımız kayıplarımızın hiç olmazsa kemiklerini verin demiştik. Hiç olmazsa ölmeden önce bir mezar olsun, bir mezar taşı olsun. Gidip anneler gözyaşlarıyla toprağını ıslatmak, ağıt yapmak, bir karanfil bırakacağımız bir mezar talepleri vardı. Ve bugün belki düne göre çok daha umutlu bir yerde diyebilirim. Elbette ki umudumuzu ve ihtiyatlı tedbirimizi koruyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki Türkiye'de toplumsal bir barışın sağlanması için mutlaka yasal güvencelerinin garanti altına alması lazım. Mutlaka bu işin bir yasal durumunun olması gerektiğini biliyoruz. Elbette mecliste komisyonun kurulması çok kıymetli, çok değerlidir ve o meclisin çatısında bir yüzleşme ve hakikat komisyonu kurulmasını da zaten bunun en öncelikli taleplerimizdendir. Çünkü kendi acımızı, kendi yasımızı tamamlamak istiyoruz. Çünkü ortada bir beden yoksa, bu beden bir mezarla buluşmamışsa, bu beden belli bir ritüellerle siz onun ölümüne tanık etmemişseniz, şahit olmamışsanız, onu ebedi istirahate uğurlamamışsanız bu simgesel evrende insanın duygu dünyasında bir boşluk yaratıyor. Ve biz kayıp yakınları işte tam da o boşlukta yaşıyoruz maalesef. Tam da tamamlanmayan bir yas sürecimizi, devam eden bir yas sürecimizi bitirmek istiyoruz. Ama ayrıca sadece yasımız değil, bugün bize bu acıyı yaşatanlar, bugüne getirenler ve birçok gözü açık bir şekilde bu dünyadan göçüp giden annelerimize olan sözümüzdür. Faillerini ortaya çıkartıp gerçek hukuk önünde hak ettiği cezayı almaları noktasında bu mücadelemizi ve bu taleplerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Ve bunu sürdürmeye devam edeceğiz. Koşullar ne olursa olsun, şartlar ne olursa olsun son kaybımız ortaya çıkana kadar, bulana kadar ve failler yargılanana kadar bu mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz.
Yani Fırat Akdeniz baktığın zaman Cumhurbaşkanı Erdoğan da tarihi adını, tarihi dediği bir açıklamasında yani kayıpların akıbetini faili meçhullerden bahsetti. Hani aslında bir nevi devletin o dönem işlediklerini açık aleni kez itiraf etti. Yani kayıpların akıbetini ortaya çıkarmak, failleri yargılamak gerçekten imkansız mı? Ya da Türk devleti geçen onlarca yıla rağmen bu konuda neden adım atmıyor? Neler söylemek istersin?
Bakın <clears throat> aynı Erdoğan 2011 sürecinde kayıp yakınlarıyla Dolmabahçe Sarayı'nda bir görüşme gerçekleştirdi. Bu görüşmede Berfo Ana da vardı. Berfo Ana çıkıp ben evladımı istiyorum, bana evladımı geri verin demişti. Ve Erdoğan ona şöyle demişti. Sana söz veriyorum, senin evladını getireceğim diye. Bu mealde bir diyalog geçmişti. Çok ilginçtir. Çok kısa bir süresinde meclis çatısı altında bir inceleme komisyonu oluşturuldu. Sanırım hafızam yanıltmıyorsa ama o dönemin anayasa profesörü Zafer Üskül başkanlığında bir komisyon kuruldu ve bu komisyon yaklaşık 4 ay boyunca bir çalışma yürüttü. Bu çalışma sonucunda yaklaşık 350 sayfalık bir Cemil Kırbayır dosyasında bir belge bilgi oluşturdu. Ve 1980 darbesini biliyorsunuz ilk gözaltında zorla kaybedilen kişidir Cemil Bayık 13 Eylül 1980 tarihinde. Ve o dönemde muazzam derecede bir bilgi arşivini de elde ediyor aslında o komisyon. Yani 350 sayfalık bir dosya ve o dönemde geçici olarak 20 günlüğüne gelen bir çaycının bile dahi görüşüne başvuruyor. Yani devlette inanılmaz derecede bir arşiv var. İnanılmaz derecede bir hafıza var. Saklı bir arşiv, saklı bir hafıza var. Ve oradaki raporun sonucunda Cemil Kırbay'ın gözaltında zorla kaybedildiğine ulaşıyor ama bedeni ortadan kaybediliyor. Maalesef devlet hiçbir zaman gözaltında zorla kaybedilenin akıbetini ortaya çıkmadı. Yani Hasan Ocak belki bunun tek istisnayı ve devlet tarafından bu suçu kabul edilen tek örneğidir. Ama ötesi olmamıştır. Belki daha sonraki itiraflarla bazı bedenler bazı kayıp bedenler ortaya çıktı ama bu devletin kabul edip ortaya çıktığı değildir aslında. Bir şekilde görgü tanıklarının, itirafçıların beyanları sonucu ortaya çıktı. Biliyorsunuz Cizre'deki asit kuyularında Abdülkadir Aygan'ın itirafları, özel hareketi Ayhan Çarkın'ın ifadelerinden bunlar ortaya çıktı. Tabii ki bizler açısından kayıplarının akıbetinin ortaya çıkması devlet tarafından çok zor değil. Devlet isterse çok rahat bir şekilde kurduğu o komisyona benzer bir komisyonla 90'lı yıllarda, aslında 90'lı değil 80'li yıllarda, çünkü 80'li yıllarda ilk defa gözaltına kayıp sistematik hale geliyor ama 90'lı yıllarda gözaltına kayıp bir devlet politikası haline geliyor ve o gün bugündür devlet bence bütün arşivleriyle, bütün belgeleriyle, bu cinayetleriyle gözaltına kayıp, zorla kaybetme, faili meçhul, yargısı ifadesi, hepsinin kayıtları da vardır. Hepsinin de arşivleri de vardır. Ama eğer gerçekten bir barışa sağlayacaksak, bir barış oluşturacaksa halklar arasında önce kendi ölülerimizle yüzleşmekten, mezarsız ölülerimizi ortaya çıkmakla başlıyor. Gerçek bir barıştan bahsedeceksek ölülerimizle yüzleşeceğiz, kayıplarımızla yüzleşeceğiz ve bunların faillerinin hukuk önünde hak ettiği cezayı çarpmasıyla ancak gerçek anlamda bir adalet, onarıcı bir adalet sağlanabilir. Yoksa ötesi sadece toplumsal bir barış olur ama eksik bir barış olur, kırılgan bir barış olur.
Yani Fırat Akdeniz, kayıp yakınları bu sürece nasıl bakıyor? Yani süreçten neler bekliyor?
Aslında biraz önce de dile getirdim, ifade etmeye çalıştım. Elbette bundan 10 yıl önceki barış sürecinin yarattığı bir hayal kırıklığı, yarattığı bir sonrasındaki gelişen savaş dönemi, savaş süreci gerçekten bizi bir temkinliğe sevk ediyor. Bizi bir iyimser, evet iyimserlik var belki kısmen ama bir o kadar da kuşkuyla bakmaya sevk ediyor. Haklı gerekçelerimiz var gerçekten. Çünkü o dönem yürütülen barış süreci daha çok iktidarla PKK arasında ama bugün daha iyimser bir yerden baktığım zaman bu süreci sanki aktif rol üstleyicilerden bir tanesi de devlettir. Bizzat devlet bu sürecin başat aktörlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Bu bizim için aslında bir noktada bir devlet politikası olarak bu süreci yürütülüyorsa bizim için sevindirici bir durum. Biraz iyimser bir durumu da yaratıyor. Elbette kayıp yakınlarının yıllardır meydanlarda, alanlarda 30 yıldır genzimizi yakarak her hafta kayıplarımızın akıbetini ortaya çıkartmasını istiyoruz. Birçok anne başta bu mücadeleyi yürütürken hiç olmazsa çocuğumun derisini isterken aradan yıllar geçtikten sonra hiç olmazsa ölmeden kemiklerine kavuşayım, hiç olmazsa kemiklerini bana verin, hiç olmazsa ölmeden onun bir mezarı olsun, ona kavuşayım dediler. Ama maalesef birçok annemiz bu hasrete kavuşmadan gözü açık bir şekilde bu dünyada göçüp gitti. Elbette bizler bu sürece anlam atfediyoruz, önemli buluyoruz, değerli buluyoruz, kıymetli buluyoruz ve biz gerçek bir hakikatle yüzleşmekte eğer bunu talep ediyorsak toplumsal bir barıştan geçtiğini biliyoruz. Toplumsal bir barış sağlanmadan adalet ve yüzleşmenin de gerçekleşmeyeceğini biliyoruz. Bu yüzden bu süreci tüm kayıp yakınları olarak, insan hakları savunucu olarak bunu sahiplenmeye, bunun oluşabilmesi için üzerimize düşen sorumluluklarını yerine getirmeye çalışıyoruz.
Yani Fırat arkadaş, şimdi siz de yıllardır burada hem ailelerle eylemlerdesiniz Koşuyolu Parkı'nda. Yani yakınlarının kemiklerini arıyor bir yerden aileler, bir yerde de son dönemde mezarlıklara dönük saldırılar arttı. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İnsani açıdan ne söylemek istersiniz?
Şunu söyleyebilirim aslında. Şu hayatta bir insana yapabileceğiniz en büyük kötülük, en büyük acı ona kayıp duygusunu, acısını yaşatmaktır. Herhalde kayıptan öte acı yoktur. Kayıptan öte zulüm yoktur. Kayıptan öte kıyım yoktur. Çünkü devlet bizim travmalarımızla oynadı. Acılarımızla oynadı. Tıpkı Kürt halkının tarihin ve mekanın dışına itilmiş gibi böyle bir muameleye maruz kaldı maalesef son 100 yıldır. Bakın çok basit size 2-3 örnek vereyim. Kayıp yakınların içinde bulunduğu bu ızdırap dönemini, buna devletin bunlara yaşattığı duyguyu Sizinle paylaşmak isterim. Bakın Berfo Ana 30 yıl boyunca kendi evinin kapısını açık bıraktı. Dış cephesini, boyasını ve badanasını yapmadı. Ola ki bir gün Cemil'im gelir evi karıştırmasın diye. Ve 30 yıl boyunca Berfo Ana o kapının boşluğunda yaşadı. Ve kayıp yakınları açısından biz hep o boşlukta yaşadık. O bekleyişte yaşadık. O belirsizlik, o bilinmezlik gerçekten bir kayıp yakını için yıllardır bir ızdırap halini yaşıyor. Ve Berfo Ana şöyle söylemişti vasiyetinde. Eğer ölürsem beni gömmeyin demişti. Yani Cemil Kırbay'ın oğlumun mezarını bulmadan, onun kemiklerini gelip kucağıma koymadan beni gömmeyin demişti. Ve maalesef Berfo Ana 2011 yılında yaşamını yitirdi. Oğlu Mikail abi bir çare buldu. Çünkü Berfo Ana'nın bir vaziyeti vardı. Berfo Ana'nın mezarının yanına bir mezar kazdık. Ola ki bir gün Cemil'in kemiklerini bulursa Berfo Ana'nın yanına koydu. Ve maalesef Berfo Ana'nın vaziyeti de yerine getirmedi. O da diğer anneler gibi gözü açık bir şekilde bu dünyadan göçüp gitti. Hüseyin Morsümbül var. 1980 darbesinden sonra Bingöl'de bir lise öğrencisi ve bir devrimci. Gözaltına alınıyor ve biliyorsunuz o dönem gözaltına alınırken yemek de götürüyor akrabaları onlara. Annesi yaklaşık 7 gün boyunca anne babası yemek götürüyor. En son tabura yemek götürürken tabur diyor ki Hüseyin diyor firar edip gitmiş. Anne uzun bir süre akşam yemeğini evin kapısının önünde bırakıyor. Ola ki belki Hüseyin dışarıdadır, aç kalmasın diye gelip yesin diye. Gerçekten bu travmatik meseleler kayıp yakınlar açısından çok çok zor bir durum. Keza aynısı Davut Altınkaynak için de söyleyebilirim. Daha henüz 12 yaşındayken gözaltına alınıyor. Tesadüf annesi de o süreçte gözaltına alınıyor ve annesi karakolda Davut Altınkaynak'ın Filistin askısında olduğunu görüyor. Ve Davut Altınkaynak annesini görünce anne su diyor. Anne tüm yakarışlarına, tüm haykırışlarına rağmen karakol o suyu Davut Altınkaynak'a verir ve anne bir müddet sonra gözaltında bırakılıyor ve uzun bir süre anne su içmiyor. Yani doğrudan su içmiyor. Ve bir müddet sonra aile de sürahiden su içmemeye başlıyor. İşte mağdurla özdeşleşme meselesi tam da kayıplar açısından böyle bir acıdır aslında. Siz mağdurla özdeşleşiyorsunuz.
Yani Fırat arkadaş, örnekler çok.
Yani
Biz programın sonuna geldik. Sizin son sözlerini alayım.
elbette bizim kayıplar meselesinde, kayıplar mücadelesinde bunun neticede mutlu bir nihai bir amaca erdirme noktasında 30 yıldır bir hafızamız var, bir mücadele tarihimiz var, bir mücadele geleneğimiz var. Bizim o annelerimize de, kayıplarımıza da Sözümüz vardı yani. Ne olursa olsun, koşullar ne olursa olsun bizler bu kayıp yakınları, üçüncü kuşak kayıp yakınları olarak bu mücadelenin son kaybımız bulana kadar bu mücadeleyi sürdüreceğimize bunun sözünü bir kez daha burada vereyim ve son kaybımız bulana kadar annelerimizin gözü açık bir şekilde bu dünyadan göçüp giderken onların ahı hepimizin üzerinde. Bizler bir kez daha onlara buradan da o sözü veriyoruz. Üçüncü kuşak kayıp yakın olarak ve bizden sonraki kuşak olarak bu mücadeleyi sürdüreceğimize en nihayetinde son kaybımız bulana kadar, faillerin yargılanıp hak ettiği cezayı çekene kadar bu mücadelemiz devam edecektir.